Önce gülüşlerimi çaldılar. Sonra suskunluğa mahkum ettiler. Konuşsam baharlar gelecekti. Sustum. Kışlarda üşüdü yüreğim. Gizleyemedim yaralarımı. Yine kanattılar aynı yerinden. Yine yaktılar canımı. Kabuk bağlamıştı oysa. Küstürdüler hayata, kırdılar dallarımı. Bir damla su vermediler, deryaların içinde bile. Oturup yanı başıma, bakmadılar yüzüme. Yanarken yüreğim kor ateşlerde, tutup kolumdan bir yudum su bile vermediler. Yalnızlığı sever mi insan? Seviyormuş meğer. Tanıdıkça sahte yüzleri, yalnızlığa sarılıyormuş. Dost bilip kendine. Çok uzak bana şimdilerde mutluluk. Hüzünler yoldaşım, geceler sırdaşım. Yalnızlığım ise en yakın arkadaşım. Yok sayın beni de, yalan sevdalar gibi, hiç gitmem diyenler gibi, seviyorum deyip de sevmeyenler gibi, sevmeyenler gibi. Eyvallah, eyvallah.